Yeko ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun ye? Hani bana da ver. Bana da ver, şeker ver bana. Orada değil. <laughs> Şeker.
Hı.
Oğlum bırak şunu. O alsın. Ha. Ne yiyorsun? Ne?
Şeker.
Al. Al. Bana da ver. Ben de istiyorum. Ben de şeker istiyorum.
Hı. Baba ona.
Dur. Ha. Bunu bana ver.
Baba bundan istiyor. Babaya ver. Bak baba. Babaya ver.
Bana ver. Bana versene şekeri.
Baba sen buradan al.
Ben şeker... Hayır, o versin.
Babaya ver.
Ha, al bak burada şeker var. Hadi onu bana ver.
Babaya ver.
Ver. Ver. Heh.
Aferin. Bak.
Düşürme. Ha, ver. Bana ver bana. Ben yiyeyim.
Hı.
Ben, ben yiyeceğim. <laughs> Eee, bana şeker verme ya.
Anne ilk dansını bitirdi, babam ağlıyor.
<laughs> Şeker vermedi bana. Nerede lan benim şekerim? Şeker ver lan bana.
Yedi yedi yedi.
Şeker benim. Benim şekerim. Benim şekerim. <laughs> Benim ulan o. Benim.
Allah belanızı